Girmeyeceksin o ameliyata. Eğer ben girmezsem Boran ölecek. Ben de giderim. Gitmek zorundayım. Oğlumu alıp giderim. Bir şey saklıyorlar. Mutlaka öğrenmemiz gerekiyor. Gerçekten büyük bir risk var. Ben artık bu korkuyu yaşamak istemiyorum Ali. Benden uzak durmaya çalışıyorsun ama bunu başaramayacaksın. Cihan tüm tehlikelere rağmen kararından vazgeçmeye niyetli değil. Alya'nın da söylediği gibi ameliyatın sonunda Cihan uyanamayabilir. Buna rağmen o bedeli ne olursa olsun göze alıyor. Çünkü Cihan'ı kaybetmek istemiyor. Alya ise onu durdurmak için elinden geleni yapıyor. Cihan'ın kararından dönmesi için baskı kuruyor, hatta onu denize alıp gitmekle tehdit ediyor. Ama Cihan, Alya'yı iyi tanıyor. Onun tüm bu çabalarının kendisini vazgeçirmek için olduğunu biliyor. Cihan ameliyata hazırlanırken Alya'nın son bir kez onu görmek istediğini söylüyor. Ancak Alya, ameliyatı engellemek için herkese sürpriz bir plan hazırladığı için oraya gitmiyor.